Uzay gemisi Dünya'ya hoş geldiniz. Artemis'te gecikme, sapanla uzaya seyahat, Moby Dick gözüktü. Haftanın önemli uzay haberleri. Ay'a insanlı iniş tarihi ertelendi. Amerikan Havacılık ve Uzay Ajansı Başkanı Bill Nelson, Artemis programı takviminde gecikme olacağını açıkladı. Ay'a insanları kalıcı olarak taşımayı hedefleyen Artemis programı hakkında konuşan Nelson, ilk insanlı uçuşun en erken iki bin yirmi beş yılında gerçekleştirileceğini söyledi. İnsansız yapılacak olan ilk S L S roketi ve Orion uzay kapsülünün test fırlatmasının planlarda bir değişiklik olmazsa Şubat iki bin yirmi ikide yapılmasını beklediklerini, Ay'ın çevresinde dolanacak olan insanlı Artemis iki seferinin ise Mayıs iki bin yirmi dört yılında planlandığını söyledi. Proje ilk başladığında Ay'a insanlı inişin iki bin yirmi sekiz yılında planlanıp programın buna göre düzenlendiğini, ancak daha sonra geçmiş A B D Başkanı Donald Trump tarafından iniş tarihinin iki bin yirmi dört olarak değiştirildiği hatırlatıldı. Program değişse de değişen programa göre bütçenin ve hazırlıkların aynı şekilde değişmemesi nedeniyle gecikmelerin başladığı, daha sonradan yaşanan ay iniş aracı ihalesinin mahkemelik olması gibi beklenmeyen olaylarla bu gecikmenin daha da arttığı hatırlatıldı. Şu anda projede gerek duyulan S L S roketinin testleri, ay iniş aracının tasarımı ve denenmesi, astronotların giyeceği yeni nesil uzay kıyafetlerinin tasarımı ve üretimi gibi pek çok konuda gecikmeler yaşanmakta. Bu gecikmeler ve Amerikan Senatosu'nun gerekli bütçeyi vermemesi nedeniyle yaşanılan uzatmaların kaçınılmaz olduğunu söyleyen Nelson, planlarının bütün hazırlıkları iki bin beş tarihinde tamamlanmış olacak şekilde ayarlamak olduğunu da ekledi. Uzmanlarsa şu anki gelişim hızı ile iki bin yirmi beş tarihinde değişime yatkın bir zaman olduğunu, ancak Çin'in iki bin yirmi beş otuz arasında Ay'a ilk taykonotu gönderme çalışmalarının hızlandırılması halinde Senato destek verirse gerçekleştirilebileceğini tahmin ediyor. Spin Launch ilk denemesini yaptı. Amerika merkezli uzay startup firması Spin Launch ilk yörünge altı denemesini tamamladı. Uzaya mikro uyduları devasa bir santrifüj sistemi ile göndermeyi planlayan firma, Texas eyaletindeki ölçeklendirilmiş test sisteminde ilk test mermilerini başarıyla fırlattı. Uyduları dakikada dört yüz yetmiş devirle dönen bir santrifüj ile üst atmosfere göndermeyi planlayan firma, roketlerin yakıt harcayan ve maliyetli birinci kademelerinden bu şekilde kurtulmayı planlıyor. Planlarına göre inşa edecekleri yaklaşık yüz metre çapındaki santrifüjden ayrılan roket, aldığı enerjiyle yaklaşık yetmiş kilometreye kadar çıkacak.
Buradan sonra devreye araçtaki roket motoru girerek yörüngeye çıkılacak. Yaklaşık iki yüz kilogram yükü yörüngeye çıkartması beklenen sistemin uydular üzerinde on bin G yaşatacağı sanılıyor. Şu an için elli metrelik test sistemiyle yörünge altı denemeleri yapacak olan firma yüz on milyon dolar destek topladı. Hazırlıkları test sistemiyle bir dizi yörünge altı denemesi yapmak üzere hazırlanan firma, yörünge kabiliyetli büyük sistemlerini kurmak için deniz kıyısında bir alan ve bütçe arayışındalar. Eğer sistemlerini kurabilirlerse uzaya günde birkaç defa uydu fırlatabileceklerini söylüyorlar. Kinetik enerji ile uzaya yük gönderme planı daha önceleri de düşünülmüş bir sistem. Amerika Birleşik Devletleri ordusu özel olarak dönüştürülmüş büyük toplar ile yörünge altı denemeleri yapmıştı. Bunun dışında bazı firmalar yine devasa toplar ile yörüngeye yük taşımayı hedeflemiş ancak başarılı olamamıştı. Spin Launch firmasının geliştirmekte olduğu bu yeni sistem yapılması mümkün ancak aşılması gereken pek çok güçlüğü barındıran bir yapı. Bu sistemin büyük bir yerçekimi kuyusuna ve yoğun bir atmosfere sahip dünyadan daha çok, düşük yerçekimi olan ve atmosfer direnci az olan veya hiç olmayan Mars ya da Ay gibi yerlerde çok daha etkili ve ekonomik bir çözüm olacağı düşünülüyor. New Glenn çalışmalarında hareketlilik var. Çalışmaları hakkında bilgi vermemekle ünlü Blue Origin'in yörünge roketi New Glenn'in test modeli Florida'da görüldü. Jeff Bezos'un sahip olduğu Blue Origin'e ait New Glenn roketinin yer ekipman testleri için kullandığı ve yol gösterici Pathfinder olarak adlandırılan birebir ölçekli maketi NASA tesislerinde görüntülendi. New Glenn roketinin aynı boyutta, ağırlıkta ve ağırlık dağılımında olan model roketi, fabrikadan fırlatma rampasına taşınması, fırlatma rampasının test edilmesi gibi amaçlar için kullanılıyor. Alçak dünya yörüngesine kırk beş ton yük taşımak için geliştirilen ve birinci kademesi aynı SpaceX'in Falcon dokuz roketi gibi yeniden kullanılabilir olarak tasarlanan New Glenn roketinin ilk deneme fırlatmasının iki bin yirmi iki sonunda yapılması planlanıyor. Ancak henüz roketin kendisine ya da kullanılacak olan B E dört roket motoruna ait kayda değer bir haber elde edilemediği için ilk fırlatmanın en erken iki bin yirmi üçün ilk yarısında yapılabileceği düşünülüyor. Gelecek hafta planlanan uzay uçuşları. Gelecek hafta kalkış tarihi yayınlanmış üç uçuş bulunmakta. on beş Kasım Vega Ceres görevi. Güney Amerika Fransız Guyanası'ndaki Kourou Uzay Merkezi'nden yapılacak olan fırlatmada Fransız istihbaratına ait üç adet sinyal keşif uydusu uzaya fırlatılacak. on altı Kasım Electron Black Sky on görevi.
Yeni Zelanda'nın Mahia bölgesinden yapılacak olan fırlatmada Black Sky firmasına ait iki adet yer gözlem uydusu yörüngeye çıkartılacak. Fırlatma Covid önlemleri nedeniyle Ağustos ayından bu yana ertelenmişti. on sekiz Kasım Astra Roket üç test görevi. Amerika'nın Alaska eyaletindeki Pasifik Uzay Rampası'ndan yapılacak olan fırlatmada Astra firmasının geliştirmekte olduğu deneysel roket yörüngeye çıkartılmaya çalışılacak. Bu fırlatma birkaç defa ertelendi. Uzay Gemisi Dünya'nın sunduğu uzay haberlerini izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu faydalı bulduysanız lütfen beğenin. Uzay ve uzay teknolojileri ile ilgili haberlerimizi kaçırmamak için kanalımıza abone olun.